Prehistoric Planet şu ana kadar yapılmış en gerçekçi dinozor belgeseli. Geçtiğimiz Mayıs ayında 5 bölüm olarak yayınlandı. Ve biz de ilk bölümünü incelemiştik, kanalda bulabilirsiniz. O zamandan bu zamana kadar pek çok kişi bana ikinci bölümün incelemesini yapmamı istedi ve istiyorsanız alın size ikinci bölüm incelemesi. İkinci bölüm için başka bir formatta ilerlemek istiyorum ve olaylara odaklanacağım, canlılara değil. Tabii ki yeri geldiği zaman canlıların görünüşünden ve davranışlarından da bahsedeceğiz. Ancak videoyu olaylara göre böleceğim, canlılara göre değil. O zaman ilk kısım olan Dreadnought'ların üreme gösterisi sahnesinden başlayalım. Dreadnoghtus devasa titanosaurian sauropodlardı. Güney Amerika'da geç Kretase döneminde yaşadılar. 26-28 metre uzunluklarıyla oldukça devasa hayvanlardı. Bölümde bir grup erkek Dreadnoghtus dişilerin olduğu geniş bir alana gelirler ve gösteri yapmaya başlarlar, boyunlarındaki baloncukları şişirerek. Peki bu ne kadar olası bir davranış? Yani Dreadnought'larda veya diğer sauropodlarda buna benzer yapılar var mıydı ve bu yönde mi kullanıyorlardı? Hava keseleri aslında bütün dinozorların iskeletlerinde olan bir şey. Pek çok teropodun hızlı hareket ettikleri zamanlarda normalden daha az yorulmasını sağlar. Kuşların daha hafif olmasını ve bu şekilde uçmalarını sağlar. Ancak hava keselerinin kuşlardaki tek görevi hayvanı hafifleştirip uçmasını kolaylaştırmak değil. Bazı kuşlar bu hava keselerine benzer organlar geliştirerek dişilerini etkilemeye hedefler. Bu tür özellikler bir iki kuşta değil bayağı bir türde mevcut. O yüzden non-avian dinozorlarda da olmaması için herhangi bir sebep ben görmüyorum. Peki durum sauropodlarda ne? Yani sauropodların iskeletlerinde böyle bir kanıt görüyor muyuz ki böyle bir şey göstermişler belgeselde? Bu dev dinozorların boyun yapıları oldukça tuhaftır. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Vücutları ve iskeletleri diğer her dinozor gibi boşluklarla ve hava keseleriyle doludur. Boyunları da boşluklu yapılıdır. Yani belki bu hava keseleri dışarıdan bu şekilde görünüyor olabilir. Ama hala hipotez aşamasında bir şey bu. Yani demek istediğim şu, illa Dreadnought'ta olmak zorunda değil ama sauropodların illa birkaçında buna benzer bir şey olabilir. Hatta olmalı da. Çünkü bu hayvanlar da bir yerde üremeliler ve günümüzdeki dinozorlar, yani kuşlara bakarsak onların üreme ritüellerini hepimiz biliriz. Böyle çok canlı renkler ve baloncuklar şişirirler. O yüzden çok büyük ihtimalle soyu tükenmiş dinozorlar da bunları yapıyorlardı. Yani spesifik olarak hangileri yapıyordu bunu tabii ki bilmiyoruz ve bilmemiz de pek mümkün değil ama en azından böyle şeyleri belgesellerde görmek benim hoşuma gidiyor. Erkek Dreadnought'lar dişiler için birbirleriyle dövüşüyorlar ki bunu görmek gayet güzeldi. Hayvanlar sıklıkla özellikle üreme dönemlerinde birbirlerine üstünlük kurmaya çalışırlar. Ve Dreadnoughtus gibi dinozorların da buna benzer şeyler yaptıklarını görmek bir belgeselde gayet hoştu. Bu hava kesesi konusu biraz tartışmalı ancak onun dışında vücudu gayet güzel bir şekilde gösterilmiş. Yani bu hayvan bayağı gerçekçi olmuş. Anatomi konusunda herhangi bir yanlış en azından ben göremedim. Sauropodların sürü halinde dolaşıp üredikleri hakkında inanılmaz derecede kanıtlarımız var. Sauropodların yaptığı, terk edilmiş ve fosilleşmiş yumurtaların da bulunduğu bir sürü devasa yuva alanı bulundu. Bu da bu tür dinozorların sürü halinde dolaştığına dair inanılmaz bir kanıttı. Bu yüzden belgeselde de sürü halinde dolaşırken gösterilmeleri oldukça gerçekçi bir yaklaşım.
Aşırı epik bulduğum Dreadnoghtus kısmından sonra Barbaridactylus'ların üreme alanını görüyoruz. Önceki bölümün incelemesinde pterozor yuvalarından fazlasıyla bahsettiğim için bu bölümde ona değinmeyeceğim. Daha çok Barbaridactylus'un kendisine değineceğim. Bölüm daha çok bu pterozorların kafalarındaki çıkıntının amacına ve görevine odaklanıyor. Biliyorsunuz ki pterozorların cinsiyet ayrımı kafalarındaki çıkıntının yapısına göre oluyor. Söz konusu buradaki türümüz Barbaridactylus olduğu için ondan örnek vereceğim. Biliyorsunuz ki diğer hemen hemen her pterozorda olduğu gibi Barbaridactylus'ların da kafalarındaki crest dediğimiz çıkıntı ne kadar büyükse bu onun erkek olduğu anlamına geliyor. Eğer bu görece diğerine göre küçükse bu onun dişi olduğu anlamına geliyor. Bu da üreme zamanında görev görüyor ve erkek bu yapıyla beraber dişiyi etkiliyor ve çiftleşiyorlar. Şimdi asıl olayımız bu değil. Bu zaten genel olarak biliniyor ve günümüzde de çoğu hayvan bu özelliğini dişileri etkilemek için kullanıyor. Belgeselde bazı erkek bireyler böyle büyük bir yapı geliştirmiyor ve daha çok görünüş olarak dişiye benziyorlar. Bu da genelde ortamda baskın olan büyük crestli erkeklerin onları bir rakip olarak görmelerini engelliyor. Bu konu hakkında bölümde benim bayağı güldüğüm bir sahne var. Böyle büyük crestli baskın bir erkek dişi gibi görünen böyle sinsi erkeği harbiden dişi zannedip onunla çiftleşmeye çalışıyor. Konu eğer soyu tükenmiş hayvanlarsa onlar hakkında maalesef her şeyi bilmemiz mümkün olmuyor. O yüzden gösterilen davranışları genelde spekülasyondan ibaret oluyor ki bu belgeselde de öyle. Bu belgeseli özel yapan şey spekülasyonları ne kadar koyduğu değil, ne kadar iyi kullandığı. Çünkü şöyle bir şey var, yani dinozorları canavar olarak da gösterebilirsiniz. Bu da bir spekülasyondur. Onları daha sıradan normal hayvanlar olarak gösterirsiniz. Bu da bir spekülasyondur. Biri kötüdür, biri iyidir ve bu belgeselde iyi yönde kullanmış. Yani o yüzden bu Barbaridactylus meselesini de bilmemiz %100 olarak mümkün olmasa da oldukça olası bir davranış olarak ben nitelendiriyorum. Pterozorlarla işimiz bittiği zaman ölü bir sauropodla karşılaşıyoruz ve onu izleyen bir kertenkele görüyoruz. Kertenkeleler de Mezozoik dönemde varlardı. Daha sonra belli ki bu sauropod cesediyle beslenmiş 3 tane Tarbosaurus'u uyurken görüyoruz. Tyrannosauridlerin beraber yaşaması konusuna 4. bölüm olan Ice Worlds'te değineceğim. Çünkü o bölümde Nanuqsaurus topluca Pachyrhinosaurus'ları avlıyordu ki bunun olasılığını, ne kadar doğru ne kadar yanlışlarını o bölümde, o bölümün incelemesinde daha doğrusu anlatacağım. Tarbosaurus'a geri dönecek olursak bölümün de ismi olan çöllere gayet uygun bir renk tonu seçilmiş bu hayvanın derisinin rengi için. Ek olarak T-Rex'in küçültülmüş versiyonunu kullanmamışlar, bambaşka bir model tasarlamışlar ki bu da bayağı hoşuma gitti. Sonuçta Tarbosaurus ve Tyrannosaurus farklı canlılardı. Tarbosaurus'tan sonra Velociraptor ki benim bölüm içinde en sevdiğim tasarımlardan birine sahiptir kendisi, ekrana geliyor. Şu ana kadar herhangi bir belgesel, film veya benzeri bir şeyde gösterilmiş en gerçekçi Velociraptor budur. Anatomisi tamamıyla doğru bir şekilde yansıtılmış.
Aynı zamanda bir hindi boyutundaydı Velociraptor, Jurassic Park'taki gibi 2 metre değildi. Ki belgeselde bir hindi boyutunda olarak tasvir ederek doğru bir şey yapıyor. Bölüm içinde Velociraptorlar grupça avlanır deniliyor ancak biz bunu en azından bu bölümde pek göremiyoruz. Bir sonraki bölümde bu raptorların grupça avlanma olayını bir nebze olsa da görüyoruz ancak o da tam anlatılan gibi olmuyor bence en azından belgeselde. Çünkü bu dinozorların cidden grup avcısı olup olmadıkları baya bir tartışma konusu paleontolojide ve o yüzden çok risk almamak için acaba ikisini de mi ekleyelim demişler. Onu bir sonraki bölümde konuşacağız zaten. Şimdi uzatmaya gerek yok. Yani şimdilik demek istediğim şu, hem Velociraptor hem Tarbosaurus oldukça gerçekçi bir anatomiyle gösteriliyor belgeselde. Daha sonra çölün ortasında bir su kaynağı görüyoruz. Bununla beraber ismi asla açıklanmayan bir ton dinozor ve pterozor var. Bunlardan biri Moğol devi olarak tanıtılan ve asla ismi açıklanmayan bir Titanosaurian sauropod. İsmi açıklanmıyor çünkü gerçekte de bilimsel bir adı yok henüz. Çünkü bu dinozorlar sadece devasa ayak izlerinden biliniyor ve herhangi bir fosil bulunamadı şu ana kadar bunlara ait. Ancak ayak izi fosilleri her ne kadar bu canlılara ait kemik fosili bulamasak da bunların bir zamanlar orada yaşadıklarını gösteriyor. Ben özellikle bu tür su kaynağı sahnelerine bayılıyorum. Çünkü etçiller ve otçulların bir şekilde beraber birbirlerine saldırmadan yaşayabildiklerini gösteriyor. Bir tane Tarbosaurus bu su kaynağına geliyor ve otçular kendilerine bir tehdit olarak görüyorlar haliyle. O yüzden ondan uzaklaşmayı seçiyorlar. Ancak Tarbosaurus hiçbirine saldırmıyor çünkü onun da orada olmasının amacı su içmek. Hani bana sorarsanız bölümdeki en iyi sahnelerden biriydi kesinlikle. O zaman şimdi biraz Mononykus'tan konuşalım. Tasarımı inanılmaz mükemmeldi. Aşırı sevdim. Bu bölümde Mononykus bir tane kütük buluyor ve içindeki termitleri yemek için bu tek tırnağını kullanıyor ve kütüğü açarak içindeki termitleri yiyor. Şimdi Prehistoric Planet'taki Mononykus'un karınca yiyenler gibi bu termitleri yemek için uzun bir dili var. Peki bu ne kadar doğru bir tasvir? Çünkü teropodların en azından çok büyük bir kısmının dillerinin bu şekilde olmadığını biliyoruz ve hatta çoğu teropodun dili işlevsiz diyebileceğimiz kategoride. Ancak Mononykus Alvarezsauridae teropod familyasında ve bu familyadaki dinozorların dilleri karınca yiyenler gibi uzundu. En azından dilleri diğer pek çok teropodun aksine işlevliydi ve bu termit gibi küçük böcekleri yemek için kullanılıyordu. Bölümün bize gösterdiği son şey alçı taşından oluşmuş çöller. Bu aslında çok ince yapılı bir mineral ve sadece dünyanın en kuru bölgelerinde katı halde bulunabiliyor. Ancak bu kadar kuru bölgelerde bile dinozorlar hayatta kalmayı başarıyor. Secernosaurus diye küçük bir hadrozaurid tür bize gösteriliyor belgeselde. Bu dinozora ait bulunmuş fosiller pek iyi durumda değildi. O yüzden nasıl görüldüğünü tam olarak bilmiyoruz ancak tipik bir hadrozor olarak göstermişler. Ki bu da yanlış bir tasvir değil. Beni yanlış anlamayın. Büyük ihtimalle böyle gözüküyordu. Sadece elimizdeki fosiller pek fazla değil.
Secernosaurus sürüsü geceleri yıldızlara bakarak yönlerini buluyorlar ki bu da pek çok hayvanın günümüzde kullandığı bir yöntem. O yüzden dinozorların da büyük ihtimalle bu tarz şeylere başvurmuş olması gayet olası. Ve evet, Prehistoric Planet 2. bölüm Çöller'de kısaca bu şekildeydi. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.